Merhaba arkadaşlar. Önermeler konusuna devam ediyoruz. Her ve bazı niceleyicilerini işleyeceğiz. Açık önerme ile başlayalım. Açık önerme değişkene bağlı olan önermedir. Önceki önermelerimiz değişkene bağlı olmuyordu. Önermeyi okuyorduk, yanlış ya da doğru diyorduk. Ama burada değişken olacak. Değişkene göre doğru ya da yanlış diyeceğiz. Değişkene değer vereceğiz. Eğer doğru yapıyorsa birdir diyeceğiz doğruluk değerine. Yanlış yapıyorsa sıfırdır diyeceğiz doğruluk değerine. Evet, tanımını okuyalım. İçinde en az bir değişken bulunduran ve bu değişkenlere verilen değerlere göre doğru veya yanlış hüküm bildiren önermelere açık önerme denir. Bu değişkene göre doğru ya da yanlış olacak. Yani önerme, P önermesi kesin doğru ya da yanlış diyemeyiz. Neye göre değişecek? Verdiğimiz değere göre. Açık önermeyi doğru yapan değerlerin kümesine açık önermenin doğruluk kümesi denir. Normal önermeler P, Q ile gösteriliyordu ama bu açık önermelerde değişken X gibi değişkenler olacağından dolayı P X, Q X gibi, eğer iki tane değişken varsa işte X ve Y gibi P X Y, Q X Y gibi gösterilecek. Örnek arkadaşlar, gördüğünüz gibi P X, önceden P diyorduk ama şimdi burada ne diyoruz gördüğünüz gibi P X diyoruz. Çünkü bu önerme X değişkenine bağlı. Ne demiş? X elemanı tam sayı için x eksi on altı eşittir eksi altı. Açık önermesini doğru yapan değerleri bulalım diyor. E, ne yapmamız lazım? Bunu sağlayan değeri hemen denklem çözümüyle yapabiliriz. X eksi on altı eşittir eksi altıdır. Doğru yapanı arıyorum. X eşittir eksi on altıyı diğer tarafa artı on altı olarak atıyorum. Artı on altı olursa ne olacaktır? Eksi altı ile artı on altının toplamı on. İşte arkadaşlar burada bu önermeyi doğru değer yoktur. İşte şöyle diyeceğiz. P on. X gördüğüm yere on yazarsam, bakın on yazıyorum. on eksi on altı gerçekten eksi altı yapıyor. İşte P onun doğruluk değeri nedir diyeceğiz? birdir. Açık önerme herhangi bir değişkene bağlı olan önermedir. Diğer bir önerme, bakın burada da iki tane değişkenimiz var. A ve B. E, A ve B'ye verdiğimiz değerlere göre doğru ya da yanlış olacak. Evet, P sıfır iki ve P bir iki ifadelerinin doğruluk değerlerini bulalım diyor. P sıfır iki ne demek? P sıfır iki A gördüğüm yere sıfır yaz, B gördüğüm yere iki yaz. O zaman A gördüğüm yere ne yazıyorum? Şu sağ tarafta yapalım. sıfır yazıyorum. Artı B gördüğüm yere de iki yazıyorum. İşlemin sonucu kaç oldu? iki oldu. Yani e, üçe eşit mi? Hayır. üçe eşit olsaydı buna doğru diyecektim. üçe eşit olmadığından dolayı bunun doğruluk değeri nedir? Yanlış. Peki diğerini deneyelim. P bir ikiyi deniyoruz.
A gördüğüm yere bir yazacağım. B gördüğüm yere iki. bir ile ikinin toplamı nedir? üç. Gerçekten de üçü verdi mi? Verdi. Doğrudur. Doğru olduğundan dolayı doğruluk değeri birdir. İşte arkadaşlar bir önermenin doğru ya da yanlış olduğunu neye göre anlıyormuşuz? Verdiğimiz değerlere göre değişkenlere değer vereceğiz. Verdiğimiz değerler bu doğruluğu, bu eşitliği sağlıyorsa doğru diyeceğiz. Sağlamıyorsa burada olduğu gibi yanlış diyeceğiz. Sıra sizde. Açık önermesini doğru yapan değerleri bulunuz diyor. Nasıl okuyacağız bunu? Değişkenimiz x. X doğal sayı olacakmış. X kare artı bir. X öyle bir değer vereceğim ki karesiyle biri toplayınca artı bir yirmi birden büyük olacak ve elli altıdan da şey elli dokuzdan da küçük olacak. E, bu şekilde hangi değerler vardır? Evet, e, bir sağlamaz, iki sağlamaz, üç sağlamaz, dört sağlamaz ama beş sağlar arkadaşlar. Gerçekten x gördüğünüz yere beş yazarsanız beşin karesi yirmi beş, bir daha yirmi altı bu aradadır. altı da sağlar. altının karesi otuz altı, bir daha otuz yedidir. yedi de sağlar ama sekiz sağlamaz. Çünkü sekizin karesi altmış dört. altmış dörde bir eklediğim zaman ne olacaktır? altmış beş. elli dokuzdan küçük değil, büyük. İşte doğru yapan değerler bunlardır. X'e beş, altı ve yedi değerlerini verirsem bu önerme doğru olur. Yani nasıl ifade edeceğim bunu? P beş, P altı, P yedi. Evet, X yerine beş yazınca doğru oldu. Doğru olduğu için doğruluk değeri birdir. altı yazınca da doğru oldu. Doğruluk değeri birdir. yedi yazınca da doğru oldu. Evet. Diğer bir başlığımız niceleyiciler arkadaşlar. Niceleyiciler dediğimiz nedir? İki tane olay. Ee, günlük hayatta kullandığımız kelimeler olarak her, bazı. İki tane niceleyicimiz olacak. Birisi her, birisi bazı. Şimdi bakın e, bu P önermesinde kullanmışız her'i. Her asal sayı tektir. Her yıl on iki aydır. Bazı doğal sayılar üçten küçüktür. Bazı tam sayıların çift kuvveti negatiftir. Şimdi her dediği zaman arkadaşlar bakın her, her asal sayı tektir. O zaman her asal sayı bu koşulu sağlamalı. Eğer bir tane sağlamayan durum varsa o zaman bu önerme yanlıştır diyeceğiz. Peki her asal sayı tek midir? Düşünelim. Her asal sayı tek midir? Asal sayıları düşünüyorum. iki, üç. Her asal sayı tek midir? Asal sayıları düşünüyorum. iki, üç, beş, yedi devam edip gidiyor. İşte burada her asal sayı tek değil, gördüğünüz gibi iki var. iki bu işi bozuyor. O zaman şu her cümlesi yanlış oldu. Yani üç, beş, yedi, iki haricindeki bütün asal sayılar tektir ama iki tek değildir. O yüzden her asal sayı tektir diyemiyorum. İşte arkadaşlar her'in olduğu yerde, her bağlacı niceleyicisi kullanılan yerde bir tane yanlış, bir tane yanlış, sadece bir tane yanlış bulmam o ifadeyi, o önermeyi yanlış yapar. Gördüğünüz gibi her asal sayı tektir dedi ama ben iki asal sayı olduğu halde tek değil. Bir tane yanlışını buldum. O yüzden bu önerme yanlıştır diyeceğiz. Her yıl on iki aydır. Evet, her yıl on iki aydır. Onu biliyoruz arkadaşlar. Herhangi bir yıl on iki ay olmayan yıl var mı? Yok. O zaman bu e, her'i bozacak herhangi bir yanlış bulamıyorum. Ondan dolayı bu do yanlış bir önermeydi. Bu doğru bir önermedir. Bazı doğal sayılar üçten küçüktür. Bazı doğal sayılar. Şimdi bazı arkadaşlar gördüğünüz gibi bazı demiş. Bazının olduğu yerde de doğru olan bir tane bulmam yetiyor. Çünkü bazı en az, en az aynı anlamdadır. En az bir doğal sayı üçten küçüktür. Evet, e, az bir şey arıyorum arkadaşlar. Azla yetiniyorum. Bazı da bir tane doğru bulmam yetiyor. Bakın her de bir yanlış yanlış yapmak için yetiyordu. Burada da e, bir tane doğru doğru yapmak için yeter. O zaman bir doğru arayacağız. Sadece bir tane doğru. Evet, üçten küçük bir doğal sayı söylersem yeter. iki mesela. iki üçten küçük bir doğal sayıdır. Evet, en az bir doğal sayı üçten küçüktür. E, doğru yapan bir tane değer buldum. O zaman D'dir. Bazı tam sayıların çift kuvvetleri negatiftir. Bazı demiş arkadaşlar. Ee, bazı da ne arayacağım? Bir tane doğru alacağım. Sadece bir tane doğru bulmam yetiyor. Bazı tam sayıların çift kuvveti negatiftir. Yani çift kuvvetin negatif olduğu bir tane doğru söyleyin. Bulamazsınız arkadaşlar. Çünkü hiçbir çift kuvvet negatif olamaz. Bütün çift kuvvetler nedir? Pozitif ya da sıfırdır. Hiçbir zaman negatif olamaz. Ondan dolayı bir tane bile doğru bulamıyorum. Ee, o yüzden bu önerme nedir? S önermesi yanlıştır. Devam edelim. İleriki örneklerde anlayacağız arkadaşlar. Demek ki her her yanlış yapan bir tane bulmam yetiyor. Bazı dediğinde de doğru yapan bir tane bulmam yetiyor. Devam edelim. Her terimine evrensel niceleyici diyoruz arkadaşlar. Evet, her her dedik. İşte matematiksel sembol olarak ters A gibi gösteriliyor. Her niceleyicisinin önüne geldiği elemanların tamamını anlatır demiş. Orası önemli değil. Bazı terimine varlıksal niceleyici denir. O da ters E gibi gösterilir arkadaşlar. En az niceleyicisi anlamında da kullanılır. Bazı en az. Bazı en az. Evet, devam ediyoruz.
E, sembolik mantık diliyle verilen her x elemanı doğal sayı virgül x büyük sıfır ifadesini sözel olarak ifade edelim demiş. Edelim o zaman. E, her doğal sayı sıfırdan büyüktür. Bakın aynen şöyle. Her doğal sayı pozitiftir. Bu kadar sade bir cümle işte arkadaşlar. Her doğal sayı pozitiftir. Buradaki bütün sembollerin karşılığıdır. Bakın her, evet. E, x sıradan rast geçeceğimiz doğal sayılar. Doğal sayı, bakın doğal sayı olduğunu da belirtiyorum. Sıfırdan büyük olması pozitif olmasıdır. Her doğal sayı pozitiftir. Bu matematiksel ifadenin Türkçe karşılığı budur. Başka bir örnek. Bazı tam sayılar üçten büyüktür önermesini bu sefer de tersten arkadaşlar. E, Türkçe sözlü olan ifadeyi matematiksel ifade olarak yazacağız. Sembolik olarak yazacağız. Yazalım o zaman. Bazı tam sayılar, evet açıyorum. Bazı neydi? Ters e. Bazı tam sayılar üçten büyüktür. Bazı tam sayı. Tam sayı dediği için arkadaşlar x en az x elemanı tam sayı dediği için z ile gösteriyoruz virgül. E, üçten büyüktür. üçten büyüktür. İşte arkadaşlar sembolik olarak da bu şekilde ifade ediyoruz. Diğer bir örnek. Aşağıda sembolik mantık dilinde verilen önermelerin doğru değerlerini bulalım. Ee, ne demiş arkadaşlar? Her. Her olunca ne arayacaktık? Her deyince yanlış arayacaktık. Yanlış. Ee, bir tane yanlış bulmam yetiyor. Evet, her x elemanı doğal sayı için e, karesi sıfırdan büyüktür demiş. Yani bütün doğal sayılar için, bütün, her, bütünlüğü ifade eder. Bütün doğal sayılar için sıfırdan büyük müdür karesi? Bakıyorum, yanlış arıyordum. Ben buldum. Mesela sıfırın karesi sıfır bir doğal sayıdır. Sıfırın karesi sıfırdan büyük müdür? Değildir. Sıfırın karesi sıfıra eşittir arkadaşlar. Sıfırın karesi sıfırdır. Sıfır sıfırdan büyük değildir. Gördüğünüz gibi yanlış bir tane buldum. Ondan dolayı bu önermenin doğruluk değeri sıfırdır. Yanlıştır yani. Gelelim buna, en az diyor arkadaşlar. Ee, en az bazı dediğinden dolayı burada da sadece, burada da sadece bir tane doğru bulmam yetecek. Bir tane doğru arıyorum. Bulalım o zaman o bir tane doğruyu. Bulabilirsek tabii ki. X doğal sayılar için herhangi seçeceğim x doğal sayı olacak. Ne olacakmış? Sıfırdan küçük. Evet, sıfırdan küçük bir tane bile doğal sayı bulabilir misiniz?
Sıfırdan küçük doğal sayı var mı? Yok. Bir tane bile doğru bulamıyorum. O yüzden arkadaşlar bir tane bile bulsam yeterdi. En az demiş. En az bir tane bile yeterdi ama bulamadım. O yüzden bu önermede nedir? Yanlıştır. Yani doğruluk değeri sıfırdır. Umarım anlaşılmıştır. E, açık önermenin değili, bu da gelebilecek sorular arasında. Açık önermenin değili. E, biliyoruz ki veya'nın değili neydi? V. V'nin değili veya, en azın değili, bazının değili nedir arkadaşlar? Her. Her'in değili de en az. Bazı. İki anlamda da kullanabiliyorsunuz. Bunu örnekle gösterelim. Evet, aşağıda verilen önermelerin değillerini bulunuz diyor arkadaşlar. Bakın az önce gösterdiklerimizin sadece değilini alacağız. Yani burada P önermesinin değilinin altına yazıyorum. P önermesinin değili, evet, tırnak açtım. iki nokta. Her, her değili en az. X elemanı doğal sayı diyoruz. Bakın elemanı değildir falan değil. Onlarla işimiz yok. Virgül. Yine x elemanı doğal sayı olacak. iki x eksi bir, iki x eksi bir küçüktü. Küçüğün değili neydi? Hatırlayın, önceden değilini de işlemiştik. Büyük eşit arkadaşlar. Büyük eşit ve tırnağı kapatıyorum. İşte P önermesinin değili budur. Q önermesinin değilini yazalım. Q önermesinin değili, tırnak açıyorum. Bakın en az, bakın en az demiş, bazı demiş. O yüzden onun değili her. Her x elemanı doğal sayı virgül. E, ne diyor? X kare artı bir. X kare artı bir büyük eşit dört diyor. Burada ne yapmam gerekiyor? Bu büyük eşitin değilini almam gerekiyor. Büyük eşitin değili de küçüktür sadece. Sadece küçük. Bu şekilde. R önermesinin değilini alıyorum. Tırnak açtım. Her demiş. Her'in değili nedir? En az. X elemanı reel sayı. R reel sayı demek. E, x kare sıfır ya da sıfırdan büyüktür demiş. Arkadaşlar büyük eşitin değilini alıyorum. Büyük eşitin değili de yanlış yazdım. Sadece küçük olacak arkadaşlar. Büyük eşitin değili sadece küçük. Sıfır olacak. İşte bazı ve her içinde bulunan bazı ve her için arkadaşlar değilleri bu şekilde alınıyor. Aşağıda verilen önermenin değilini bulalım. Bu sefer uzun bir önerme verdim arkadaşlar. Ee, bakın şu önerme var. V bağlacıyla bağlanmış. Sonra bu önerme var. Peki hatırlayın, hatırlayın. Ee, V ile bağlanan, V ile bağlanan iki tane önermenin değili nasıl alınırdı?
İçine tek tek dağıtırdık. P'nin değili veya Q'nun değili olurdu. İşte burada da onu uygulamamız gerekiyor. Çünkü bu tüm bileşik önermenin değilini alacağım. İlk önce bu önermenin değilini alıyorum. İlk parantezin değilini alıyorum. Her demiş, o zaman en az. X elemanı reel sayı virgül x küçük x kare demişti. Büyük eşit x kare diyorum. Küçüğün değili büyük eşit çünkü. Artık birinci önermenin değili alındı. V'nin değilini alıyorum veya e, tekrar ikinci paranteze geçiyorum. Burada en az demiş. Onun yerine her kullanmış. Onun yerine her kullanıyorum. X elemanı reel sayı. X eksi küçük sıfır demiş. X eksi iki büyük eşit sıfır demem gerekiyor. Devam ediyoruz. Tanım, aksiyom, teorem ve ispat kavramları. Bir terimi eksiksiz olarak açıklamaya arkadaşlar ad üstünde eksik olmadan ne yapıyoruz? Açıklıyoruz. Yani ne yapmış oluyoruz? Tanım yapmış oluyoruz. Tanım. Doğruluğu ispat etmeye gerek duyulmadan kabul eden önermelere aksiyom diyeceğiz. Aksiyom. Doğruluğu ispatlanarak kabul edilen önermelere de teorem diyeceğiz arkadaşlar. Teorem. Teorem neymiş? İspat gerektirir. Aksiyom ama e, etrafta gördüğümüz bir şeyi ispat olmadan kabul edeceğiz. E, mesela iki noktadan tek bir doğru geçer diyoruz. Bu gözlemlediğimiz bir şey. İspata gerek yok. O yüzden buna ne diyeceğiz biz? Aksiyom diyeceğiz. Burada hanım da beni dinliyor. Ee, arkadaşlar teorem için bir hipotezimiz olacak. Bir de hüküm olacak. Ee, hipotezi ispatlayarak hükmünü bulmaya çalışacağız. İşte ise ile bağladığımız zaman e, baş kısımdaki hipotez son kısımdaki hüküm olacak. Baş kısımdaki hipotez şu son kısımdaki hüküm olacak. İşte arkadaşlar bir daha diyorum. Hipotezden yola çıkarak hükmü bulmaya ne diyecekmişiz? O teoremi ispatlamak. Evet, örnek verelim. Önermesinin hipotez ve hükmünü belirleyelim demiş. Gördüğünüz gibi isenin baş tarafındaki ne olacaktı? Şu isenin baş tarafı, buna hipotez diyoruz. Hipotez, hüküm. Evet arkadaşlar, önermeler konusunu, mantık konusunu bitirmiş olduk. E, aksiyom, teorem, e, o kısımları hızlı geçtim bilerek. Sadece arkadaşlar kulak dolgunluğu olsun diye, yoksa önceden müfredatta vardı. Bunların içeriği vardı, ispat yöntemleri vardı. Ama onlar kaldırıldı. Ondan dolayı sadece tanım olarak başlıklarını bilmemiz yetiyor. Önemli bir mesele değildi.
Mantık konusunu, mantık ünitesini bu şekilde sonlandırmış oluyoruz. Kendinize iyi bakın. Diğer derslerde görüşmek üzere.